Satış mağazası için geldiniz. Hepinizin ayaklarına sağlık. Bu bizim aslında ilk açtığımız ÇAYKUR mağazası değil. Daha önce de 3-4 kere bu caddede 42 yıldır ÇAYKUR çayı satıyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah hayırlı olacak. Genel müdürüm ne veriyor?
Ben bir geçeyim.
Çok değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mehmet abi burada ÇAYKUR çayı satıyordu ama mağaza standartlara uygun değildi. Biz yapmış olduğumuz yeni konsepte 81 ilde 81 mağaza sloganıyla yola çıkmıştık. Bugüne kadar yavaş gitse de 15 tanesi tamamlanmış oldu. Rize merkeze güzel bir mağaza kazandırdık diye düşünüyorum. Fazla da uzatmadan Rize'mize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bol bereketli kazançlar Allah nasip etsin.
Rize Odası Başkanımız bir.
Teşekkür ediyorum. Değerli abim, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün açılışını yaptığımız mağazamız ilimize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun. Mağaza sahiplerine bol hayırlı kazançlar temenni ediyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.
Duayenimiz Ahmet abi de bir hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Bol kazançlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli hazırım. Ben de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Öncelikle bir şeyin altını çizeyim. Rize'de çayın başkenti bu kadar güzel, kirası yüksek olan bir yere çay için dizayn etmiş, yapmış. Öncelikle Mehmet kardeşimi yürekten tebrik ediyorum. Çaykur'da katkılarından dolayı da teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Belediye Başkanımız.
Evet, çok değerli Rizeli hemşehrilerimiz. Hakikaten bugün burada Ocak ayından beri, 2024'ün Ocak ayından beri her hafta, ay bir açılışa sahne oldu. Çarşı AVM diye ifade ettiğimiz yeni mekanımız. Buranın tabii şehrin ruhunu taşıması açısından da çok önemli bir mekanda bulunuyoruz. Çünkü Rize'nin ticaretinin kalbinin attığı nokta. Birçok büyüklerimizin hatıralarının yaşadığı bir nokta olması hasabıyla şimdi de Rize'mizin bir başka markası olan Çaykur'la, Çaykur'un ürünleriyle yine ticaretin kalbinin attığı bir noktanın buluşması anlamında çok değerli bir müessesenin de açılışına ev sahipliği yapmış oluyoruz. Bu anlamda değerli. Ben buradan tekraren Bu bölgede Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza Allah razı olsun. Yereldeki siyasetimize, vekillerimize teşekkür ediyoruz. Hakikaten 4-5 yıllık bir süreçte Rize'nin en önemli noktasında kentsel dönüşüm yapıldı ve bu vücut buldu. Şimdi de dükkan dükkan, ofis ofis açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Gönlümüz bunun tabii ki ikinci etaplarının da yapılabilmesinde. İnşallah Rize'miz modern caddeleri olan, yayalaştırılmış haliyle, üstte ofisleriyle beraber çok güzel bir alana kavuşmuş olur. Yine bir gönlümüzle böyle sağa bakınca viyadük yine gözüme takıldı. İnşallah onunla ilgili de çalışmaları başlattık. Onu da aşağıya batçık şeklinde alırsak Rize'nin sahiliyle bu taraftaki esnafımızın da yürüyüş mesafesinde buluşması bir araya gelmiş olacak. Bu dilek ve temennilerle beraber Mehmet abimiz ve ekibiyle beraber Umre'den geliyorlar, mübarek yerlerden. Yine açılışın da hayırlı olmasını diliyor, şehrimize, memleketimize hayırlar getirmesini diliyorum ve hayırlı uğurlu olsun derken.